Evet, merhaba arkadaşlar, ben Seyit.
Ben Tuğçe, kanalımıza hoş geldiniz.
Ee, kesik kesik parça e, videolar çektik. Ee, bir de bayağı zaman oldu. Video çekmemiştik. Ee, bayağı oldu yani, aşağı yukarı o kadar olmuştur.
Toplamda bir sekiz dokuz ay oluyor. Hı hı.
Çünkü bunun sebebi de eşim işte hamileydi o zamanlar. Sonrasında dünyaya bir tane evladımız daha geldi.
Hoş geldi.
Yeni bir can daha geldi evimize. Nefes oldu.
Hı.
İşte onunla uğraşırken vesaire yaparken bir de o da oğlan çocuğu olduğu için
Ancak fırsat buluyoruz.
ay.
<laughs> Çok şükür Allah'ım sağlığımızı eksik etmesin.
Amin. Rabbim herkesin bebesine e, sağlıklı, sıhhatli, uzun, hayırlı, güzel ömürler versin, versin inşallah.
Ay, özlemişim biliyor musun video çekmeyi? Gerçekten.
Bayağı, bayağı zaman oldu gerçi yani.
Çok zor oldu etrafımızda kuzenler, arkadaşlar, komşular. İşte ne zaman atıyorsunuz video diye çok oldu. Ee, birkaç sıkıntılarımız da vardı. Biliyor musunuz? Gerçi bahsettik herhalde ama hamileliğim biraz zor geçmişti, riskliydi.
Hangisi? Hmm.
Ameliyatta da çok zor oldu. Tabii onlardan da bahsedeceğim birazdan ama biraz riskliydi yani, şöyle söyleyeyim. Ölme tehlikesi falan da vardı benim açısından, Allah korusun. O yüzden anca çekebildik.
Şu kelimeyi kullanıp durma bak.
Ama öyle yani, evet <laughs> öyle yani. Öyle. Bu arada oğluşların ikisini uyuttuk. Çok şükür. dokuz on ay sonra ilk defa videomuzu çekiyoruz. Bundan sonra da inşallah çekebiliriz. Yani her cumartesi yükleyebilir miyiz onu bilmiyorum. Ama elimizden geldiğince
Ya elim, evet, elimizden geldiği kadar yüklemeye çalışacağız. Şimdi şöyle bir durum var bizde. İki tane bebeğimiz olduğu için ikisi de birbiriyle alakalı olmadığı için yani nasıl? Ay, birisinin uykusu çok güzel maşallah. <laughs> Diğerinin uykusu da aynı annesi aynı babası. En ufak sesle kalkıyor. Çıt dedi mi kalkıyor vesaire yapıyor. Uyumuyor. Uyuması sıkıntılı.
çok hemen bir küçük ufak ses hemen kalkıyor. Ne uykulu diyorlardı.
Tilki uykusu mu tavşan uykusu mu neyse işte ondan işte ya.
Evet, evet. Bu arada aynı zamanda elim böyle gidip gelebilir. Sallıyorum beşikte. <laughs>
Ya bununla biz bayağı uğraştık ya.
Çok şükür ama bugünümüze çok şükür gerçekten. Allah'ım bütün evlat olmazsa.
Bayağı uğraştık derken şöyle söyleyeyim size, bayağı uğraştık. Doğumdan bu zamana kadar sekiz ay geçti zaten. sekiz ay olmadı mı bu?
Evet, Aralık'tayız bu arada.
sekiz ay doldururken dokuza gidiyoruz.
Yeni girdik hatta Aralık'ın biri. Evet.
Ne?
Aralık'ın biri. Biri Aralık.
Evet, aralığın biri sekiz bitti. dokuza gidiyoruz işte.
E tamam. Yine ayı söylemek istedim.
Ne?
Yeni video anlatabiliyor muyum?
Tamam. Ya ne yapacaksın ayı?
Gerçekten yeni video yani. Sonra yok stok video paylaşıyorsunuz demeyin.
Ya, ya bu stok video değil artık.
Evet, çok şükür değil.
Allah'ın izniyle hala bile sıkıntısı var. Ya beyefendi oturtturuyorum kenara vesaire yapıyorum, durursun burada hani bir ilgilenelim, bir muhabbet sohbet edelim onunla vesaire oynayalım. Ya bir bebeğin bu kadar ciddi olduğunu ben ilk defa gördüm ya.
<laughs> Ha.
Yani her çocuk bir olacak diye bir kaide yok ki.
Ya iyi de her çocuk bir olacak diye bir şey yok da.
<laughs>
Bir çocuğa C yaptığın zaman gülmesi lazım ya.
O da gülüyor. Bak şimdi çocuğun hakkını yeme.
O şöyle.
Arada. on tane yapıyorsan tamam.
Bir durur musun? Bunu yaptı. C yapıyorsun ya şöyle. Ne saçma lan bunlar. C. Bu nasıl bir şey lan?
Evet.
Ya bu adamdaki tip bu.
Aa, sus.
Uyandı bile.
Uyuyacak.
Sus diyor ya.
Evde sürekli böyleyiz.
Ya ben
Sus, uyuyacak. Şöyle böyle. Aynı böyle sesler çıkartıyoruz ya. Yani çoğunlukla parmak ucumuzda yürüyoruz. Var mı?
ben ben uyandı deyince mi uyanacak o? Zaten uyandı.
Böyle hayır, kapattırıyorsunuz. Öyle işte, hadi başlayalım önce.
Evet, e, var mı başka bir şey söylememiz gereken? Bu zaten hani e, genel bir video vesaire ya da herhangi bir şey göstermek için değildi.
Normal.
E, uzun zamandan beri e, bir video çekmedik, atmadık.
Evet.
Hani e, sizden özür dilemek amaçlı olsun, bilgilendirme amaçlı olsun öyle bir video çekelim dedik.
Evet.
Hani bizim burada bir tabir var, damdan düşer gibi direkt bir konuya girmek ya da benzeri bir şey yapmak istemedik. Ondan dolayı böyle bir video çektik. Hani ister istemez şu da var. <clears throat> Kimi zaman e, yorumlarda söyleyen arkadaşlarımız var. E, konuşmanız farklılaşıyor vesaire yapıyor, bilmem ne yapıyor gibisinden. Hani ister istemez Konyalıyız biz.
Hızlı konuşabiliyor.
Hani istedi, istediğin kadar e, uğraş vesaire yap. Hani e, insan ister istemez kendini e, düzeltmeye çalışsa da alttan bir şekilde geliyor yani. O zaten hani sen yaşadığın ortam belli, zaten bulunduğun ortam olsun. Zaten Konya'dayız. İçi dışı sağ sol her taraf Konya zaten. Hani burada kalkıp da Egeli'ye ya düzgün konuşuyor musun ya da ne bileyim e, Urfalı'ya gidip de biraz daha diksiyonuna ha, ister istemez gidiyor yani, o tarafa doğru gidiyor yani. Yörene doğru gidiyor yani. Kaymalar oluyor. Hani bu yüzden hani kimse yadırgamasın vesaire yapmasın.
Kusura bakmayın. Ama doğalız yani, sizi kendimizi beğendirmek için oynamıyoruz. Zaten böyle seviyorsunuz bence.
Ya içimden nasıl geliyorsa o şekilde, hani şimdi şu anda bakarsın beş dakika içerisinde güzel, hani diksiyon vesairesi güzeldir, bilmem neydir.
Yani.
Sonrasında ilerleyen <laughs> zamanlarda ister istemez içindeki Konyalı uyanıyor yani.
İlla ki Konyalı ne edelim?
Yani kardeş yapacak bir şey yok.
Evet.
Başka bir şey var mı eklemek istediğimiz?
Şöyle kapatacağız mı? Biraz daha kapatıyor muyuz?
Ya kenara duralım, koyalım böyle, tamam mı? Akşama kadar o bizi çeksin dursun ya.
Evet. Ben birazcık ameliyat ve son dönemimden biraz bahsetmek istiyorum açıkçası.
Ne, bir... Niye doktor mu yetiştireceğim?
Evet.
Ya tamam.
<laughs> Ya işte. <laughs>
<laughs> Anlat bana.
Ha, anlatayım. Tamam. En sonki biz videoyu yüklediğimiz ya aşkım.
Neşter çok keskindi.
<laughs> <laughs> En sonki video yüklediğimizden bir hafta sonraydı sanırım değil mi? Ben fenalaştım. Oralara kadar zaten ağrılarım oluyordu.
Hı, herhalde.
Ağrılarım vardı. Biraz da sıkıntı değil. Neredeyse iki günde bir acillik oluyorduk. En sondan bir hafta sonra akşam da sanırım pazar günü geceydi falan değil mi? on on bir sıraları falandı. Ağrı geldi. Ondan sonra sancı diyeyim artık. Ondan sonra apar topar hastaneye gittik. Şöyle böyle falan derken yatış verdiler. Ben korktuğum için tabii ki yatmadım. Yani korktuğum derken şu yüzden korktum. Çünkü evde bir tane daha oğlum var. Orada yatırsam, yatarsam. <laughs> Yatar. <laughs> Bak gördün mü? Hemen duygusallığın arasında bir şeyler sokabiliyorum ben.
Alt yazı açacağız bu arada, sıkıntı yapmayın siz.
Ondan sonra tabii annemlik vardı ama.
Senin yalnız diksiyonun kaymıyor. Senin Türkçe kayıp gidiyor aşkım.
Sus ya. Ya anlatmıyorum. Öyle oldu işte. Ondan sonra da işte iki hafta sonra tahminim ameliyat günü verdiler. Sezaryen oldu. Oğluma da aynı sezaryen olmuştu. İkincisine de sezaryen oldu.
Ramazan içindeydi bu sefer tabii ki.
Evet. Üçüncü günüydü sanırım değil mi?
Gün olarak hatırlamıyorum ya.
Ben üçüncü günü diye hatırlıyorum. Evet. Üçüncü günüydü.
Ya on dokuz Mart'ta doğdu işte benim oğlum da.
Evet.
Hani Ramazan'ın kaçıydı?
Ben ilk haftası.
Yok ya.
İlk haftası değil mi?
İki, iki, ikinci, ikinci haftasının başına doğru diyorum.
Öyle mi? Ben de üçüncü günü diye hatırlıyorum.
Ya da yok yok tövbe dur. Ya da üçün, üçüncü haftasının başı. Ya ikinci haftası, üçüncü haftası olması lazım. Hatta ben orada bir planlama vesaire yapmıştık ya hatırlıyorsan.
Evet.
Oradan şimdi şunun aklıma gelmişti.
Olabilir işte. Mart'ın on dokuzunda gün verdiler. O arada hani bunu yaşayanlar var mı bilmiyorum. Sadece benim mi başıma geldi? Aslında onu da anlatmak istiyorum. Ben de e, ağrılı geçmesinin sebebi ve riskli olmamın sebebi şuymuş. İlk önce Mustafa'da sezaryen olduğum için ikinci bir hamileliğime kadar sezaryen yapışması olmuş. Doktor öyle açıkladı açıkçası. E, şükür ki oğlumda bir sıkıntı yoktu ama bende biraz sıkıntı vardı. Sezaryen yapışması olduğu için yani ilk yirmi dört ve sonraki yirmi kırk sekiz saat boyunca Allah korusun ki çok şükür gerçekten e, ölme tehlikem, kalbimin durma tehlikesi falan vardı. E, ondan dolayı hani herkes yaşadı mı bilmiyorum bunu.
Konuyu değiştirelim mi?
<laughs> Aşkım ama hani şunu merak ediyorum. Gerçekten benimle aynı şeyi yaşadılar mı? Yoksa doktor ihmali mi? Onu öğrenmek istiyorum. Anladın mı? Hani burada kimseyi suçlamak istemiyorum.
Sen nasıl tamam.
Ya. İşim gitti biliyorsunuz. Şunu açıklamak istiyorum. Gerçekten merak ediyorum. Sadece benim gibi yaşayanlar var mı diye. Yani kısa kısa bahsedeceğim. O kadar maneviyata girmeyeceğim ama birazcık bahsedeceğim. Aslında bunu ben birazcık hissetmiştim bir şey olacağını. Ee, ameliyata girdikten sonra e, şey oldu.
İşte hani uyuşturuyorlar falan ya, belden aşağısını uyuşturup sezaryana girmeniz için. O zaman belden aşağımı uyuşturduğumda normalde bir tane iğne yetiyormuş uyuşmasına. Çünkü oğlum da öyleydi. Benimki dört iğnede anca uyuştu. Ondan sonra ameliyat ettiler ve ameliyat boyunca sürekli böyle bir tansiyon düşmesi, bilmem ne olması falan oldu işte. Sürekli buralardan falan iğne falan vurdular, bilmem ne oldu. Hmm. Kocam.
Efendim.
Gel. Ya biraz atlaya atlaya anlatıyorum ama işte. Ameliyatım biraz zor geçti. Ondan dolayı riski çoktu. Çıktıktan sonra da bir dediğim gibi yirmi dört saat ve kırk sekiz saat benim için riskliydi. Çünkü üç dört tane iğne vurdukları için uyuşması için ağrı sancılıyken girdim ve uyuşmadı. Ondan dolayı uyuşukluk buraya kadar çıktı. Hani siz de yaşadınız mı bilmiyorum. Ya sadece bana mı oldu bilmiyorum. Ama şöyle bir şey de vardı. Benimle beraber o gün kaç kişi girdiyse on on beş belki daha fazla kadın sezaryana aynı şekilde olmuş. Yani zor uyuşmuş, artık ilaçlardan mıydı, doktorlardan mıydı bilmiyorum. Belki de bizdeydi, bilmiyorum sıkıntı dediğim gibi. Bunu yaşayanlar varsa yorumlara yazarsa çok sevinirim. Başınıza böyle bir şey geldiyse. İşte kırk sekiz saat e, bayağı sıkıntılı geçti. Çünkü oturarak uyumak zorunda kaldım. Öyle işte yani. Bir şekilde dediğim gibi çok maneviyata inmek istemiyorum. Daha duygusal daha şeyler var tabii ama şükür buradayım. Eşimle, ailemle, çocuklarıma kavuştum çok şükür. Allah'ım kimseye yaşatmasın. Evlat sahibi olacak kişilere de Allah'ım kolaylıklar versin inşallah.
Amin amin.
Sağlıkla kucaklarına almayı nasip etsin.
Rabbim herkese hayırlı evlatlar, o evlatlara da hayırlı anne babalar nasip eylesin inşallah.
Amin. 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 Öyle. Yani bu yüzden bayağı uzun zamandan beri yoktuk. Toparlanmam da birazcık uzun sürdüğü için açıkçası o yüzden de biraz geç geldi videomuz. Bile de düştü. Öyle.
Bizim dördümüz buradayız, kim temizlik yapıyor?
<laughs> Allah korusun. Öyle şeyler çok korkuyorum.
Niye işte daha ne istiyorsun Allah, temizlik yapıyorlar Allah Allah.
Aşkım, ama çok korkuyorum öyle şeylerden.
Yok valla şuraya otur izlerim ben <laughs> ne güzel.
Tövbe estağfurullah.
Yapsınlar temizlik.
Aşkım. Oldu artık, ben o korkudan artık hık hık der. Tövbe yarabbim sus. Şaka yapıyorum. Öyle.
Derdim adama.
Bu arada eşim anlatmamı istemiyor. Tabii ben de dediğim gibi çok maneviyata çok ince ayrıntı anlatmayacağım ama sizin de başınıza gelip anlatır mısın? Ee, hani ben de böyle olacağım, benim de başıma geldi, aynı mı diye anlat derseniz özel olarak ayrıyeten size bir video çekebilirim. Eşimin <laughs> olmadığı zaman.
Aynen. Benim olmaz o zaman.
Anlatmamı istemezseniz istemem. Öyle anlatmam yani. Öyle. Bu arada şu görüntüyü çekip fotoğrafını, ama fotoğrafını şu an size bir gösterelim.
Hayır.
Ne? Ay şimdi göstereceğiz. Bir tarafta gösterdik saçmalama.
Tam öbür tarafta göstereyim sana.
Aşk. <laughs>
<laughs> Ya Allah Allah. Gösterme diyorum.
Görüyorsunuz değil mi? Ya nasıl tanıdıysanız aynı öyle. Hiç şakacılığından bir şey kaybetmemiş. Maşallah maşallah.
Maşallah bu da Türkçesi <laughs> devamlı bozuktu genelde hep gidiyor zaten. Benim diksiyon gidiyor, bunun Türkçe gidiyor.
<laughs> Hayır ya kocam yok mu böyle şey? Ayıp ama. Sonra diyor ki bak böyle yapıyor yapıyor tamam mı, gıcık ediyor. Sonra ben dedim ki küstüm deyince ya her gün küsüyorsun ya, hep küsüyorsun ya. Başka bir şey hep hep küsüyorsun ya diyorsun.
İyi de ota börtü böceğe küsülmez arkadaş. Allah.
Bence herkes bunu yaşıyor tamam mı? Sadece sen değil.
Ben yaşamak istemiyorum arkadaş.
Evet.
Göstermeyeceksin değil mi? Ya. Tamam, fazla gösterme.
Yeter bu kadar. Böyle. Öyle işte.
En büyüğü kayınpederimin ismi, babamın ismi.
Evet Mustafa.
E, diğeri de en küçüğü de rahmetli babamın ismi.
Evet.
Neyse, var başka bir şey.
Şu anlık yok. Ay çok şükür. Vallahi özlemişim gerçekten kamera karşısına, size karşısına geçip böyle konuşmayı özlemişim. İnşallah siz de özlemişsinizdir. Yani soranlar özlediğini biliyoruz da tanımayıp da şu an tanıştığımız, bizi takip edenler
İnşallah. İnşallah devamı gelir.
İnşallah.
Hani herhangi bir sıkıntı olmadan. Hani insanoğlu ister istemez mutlaka bir başına bir şeyler geliyor ya da hani bir sıkıntılar yaşıyor. İlla ki bir şeyler oluyor. Hani kusura bakmayın. E, normalde devamlı olarak e, video çekip atmayı istiyoruz ama işte fırsat bulamıyoruz.
Süleyman'a izin verdiği sürece inşallah.
Ondan sonrası herhangi bir şeyler oluyor. Şimdi şu anda bir de yani bir tanesi iki buçuk, üç, üç yaşına gelecek neredeyse, meraklı vesairesi var. Karıştırmayı seviyor, yaramazlığı seviyor. Zaten oğlan çocuğu bir de haliyle.
Fırsatınız varsa ormana falan.
Ee, ondan sonra onun e, verdiği şeyle de hani insan ister istemez geliyor, karıştırıyor vesaire yapıyor. Hani çekmek biraz zor oluyor. Hani videoda olduğu zaman daha güzel oluyor ama bu sefer de hadi onu es geçtim, küçüğü büyük sıkıntılı. Durmadan bal yapmaz eşya arası gibi böyle vızır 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 vızır.
<laughs> Aşkım.
Ne öyle ama oğlum, yalan söylüyor. Allah Allah.
O benim kurban olurum.
Seviyorum ama öyle çocuk.
Evet, hiç durdurağı yok maşallah. Evet, biz bence videoyu kapatalım.
Biz videomuzu kapatalım. Kendinize iyi bakın, hoş bakın, hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.